Bugün Konya'da sosyal hizmetler alanında yürüttüğümüz çalışmaları sizlerle paylaşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sözlerime bugün vefat etmiş, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Geriye kalan gazilerimize de hayırlı, sağlıklı, uzun bir ömür temenni ediyorum. Duyulan her noktaya ulaşan ve hizmeti gönül diliyle üreten bir şehir yönetimini esas alıyoruz. Hayata geçirdiğimiz tüm çalışmak ve ihtiyaçlarına kalıcı çözümler üretmek amacıyla büyük bir hassasiyetle yürütüyoruz. İyi günde olduğu kadar bu projelerle hemşerilerimizin sıkıntılarına yönelik bütüncül bir sosyal destek yaklaşımı sağlıyoruz. Bu kapsamda Cumhurbaşkanımız Sayın Şimdi müsaadenizle Büyükşehir Belediyesi olarak hayata geçirdiğimiz sosyal hizmet ve projelerini ve ardından yeni dönemde uygulamaya alacağı olarak şekillendiriyoruz. Allah'ın izniyle dün olduğu gibi bugün de yarın da bu kadim şehrin mayasında var olan aile sularıyız. Bu söz, millete hizmet anlayışımızın yanı sıra yürüttüğümüz sosyal politikaların da temel dayanağı olmuştur. Bu doğrultuda dar gelirli ailelerimizin temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için şehir merkezinde Selçuklu, Meram ve Karatay belediyelerimizle birlikte olmak üzere otuz bir ilçemizde yürüttüğümüz sosyal kart uygulaması ile sadece iki bin yirmi beş yılında dört yüz doksan altı milyon yedi yüz otuz bin T L sosyal kart desteğinde bulunduk. Hemşerilerimiz kendilerine verdiğimiz sosyal kart ile marketlerden temel ihtiyaç maddelerini gönüllerince alabiliyorlar. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal dayanışmayı güçlendiren, ihtiyaç duyulan her noktaya ulaşan ve hizmeti gönül diliyle üreten bir şehir yönetimini esas alıyoruz. Hayata geçirdiğimiz tüm çalışmaları hemşerilerimizin zor zamanlarını ferahlatmak ve ihtiyaçlarına kalıcı çözümler üretmek amacıyla büyük bir hassasiyetle yürütüyoruz. İyi günde olduğu kadar kötü günde de tüm vatandaşlarımızın yanında olmayı temel bir sorumluluk olarak görüyoruz. Birbirini tamamlayan her projemiz, aileyi merkeze alan ve yükleri hafifleten bir anlayışla hayata geçirilmektedir. Bu projelerle hemşerilerimizin sıkıntılarına yönelik bütüncül bir sosyal destek yaklaşımı sağlıyoruz. Bu kapsamda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle iki bin yirmi beş yılının aile yılı, iki bin yirmi altı iki bin otuz beş döneminin ise aile ve nüfus on yılı olarak ilan edilmesi, ülkemizde aile kurumunun korunması açısından son derece önemlidir. İşte bu bilinçle bizler de yerel yönetim anlayışımızın merkezine aileyi koyuyoruz.
Bu doğrultuda dar gelirli ailelerimizin temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için şehir merkezinde Selçuklu, Meram ve Karatay belediyelerimizle birlikte olmak üzere otuz bir ilçemizde yürüttüğümüz sosyal kart uygulaması ile sadece iki bin yirmi beş yılında dört yüz doksan altı milyon yedi yüz otuz bin T L sosyal kart desteğinde bulunduk. Tüm bu çalışmalar neticesinde iki bin yirmi beş yılı boyunca otuz bir ilçemizde toplam yüz elli iki bin yüz seksen bir öğrencimize iki yüz yirmi altı milyon yüz yetmiş bir bin lira eğitim desteğini sağlamış olduk. Eğitim alanında örnek olan bu desteklerimizle iki bin on sekiz iki bin yirmi beş yılları arasında öğrencilerimize toplamda dört yüz altmış beş milyon altı yüz doksan bir bin lira katkı sağlamış olduk. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on sekiz iki bin yirmi beş yılları arasında yaptığımız tüm sosyal destek çalışmalarının toplamı bir milyar sekiz yüz otuz üç milyon lira oldu. Aileyi merkeze alan, insan onurunu önceleyen ve sosyal dayanışmayı güçlendiren belediyecilik anlayışımızı hemşehrilerimizin ve sizlerin de desteğiyle aynı kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Konya'da ikamet eden, dar gelirli, birebir iki bin yılı ve sonrası doğumlu olan ve devlet üniversitelerinde ilk defa örgün lisans okuyan öğrencilerimizin ailelerine toplam on bin lira destek sağlıyoruz. Söz konusu desteği bu ay ve Mayıs ayında beş bin liralık iki eşit taksit halinde ödeyerek toplam otuz bin ailemize ulaşacağız. Böylece üniversite öğrencilerimize üç yüz milyon liralık destekte bulunmuş olacağız. Evliliğe ilk adım atan gençlerimizin daha rahat nefes almasını sağlamak adına yeni destekler sunuyoruz. Konya'da ikamet eden dar gelirli yeni evli çiftlerimize tek seferde otuz bin lira nakdi destek sağlayacağız. Bu destekle dar gelirli çiftlerimizin düğün sonrası karşılaştıkları ekonomik zorlukları hafifletmeyi ve evliliklerine daha güvenli bir başlangıç yapmalarını arzu ediyoruz. Yine nakdi desteğe ek olarak genç çiftlerimizin ailelerini güçlendirmek ve huzur içinde yuva kurmalarını desteklemek adına kapsamlı bir kira desteği programına da bu yıl başlıyoruz. Proje kapsamında Konya il sınırları içerisinde ikamet eden ve belirlenen kriterleri taşıyan ilk defa evlenecek çiftlerimize üç yıl süreyle aylık beş bin lira kira desteği sağlayacağız. Ayrıca destek süreci içerisinde bebek sahibi olan çiftlerimize yüzde yirmi beş ek destek uygulamasını da hayata geçireceğiz. Gençlerimizin yuva kurma heyecanında yanlarında olmak bizler için ne kadar önemliyse o yuvaya bir canın katıldığı ilk anda da ailelerimizi yalnız bırakmamak aynı derecede kıymetlidir. Bu anlayışla yeni bebek sahibi olacak ailelerimiz için onların bu özel dönemine destek olacak yeni bir programı bu yıl başlatıyoruz. Konya'da ikamet eden, dar gelirli ve yeni bebek sahibi olan ailelerimize on iki ay boyunca aylık iki bin lira destekte bulunacağız.
Bu destekler bebeklerin sağlıklı gelişimini desteklemeyi ve aile bütçesi üzerindeki yükü hafifletmeyi amaçlıyor. Ayrıca yakında ebeveyn olacak ailelerimize yönelik ek bir destek programını daha hazırladık. Söz konusu program yirmi sekiz ilçemizde ve mahallelerimizde yeni bebek sahibi olacak ailelerimize içerisinde temel ihtiyaç malzemelerinin bulunduğu destek çantalarını ulaştırmayı hedefliyor. Yaklaşık on iki bin ailemize ulaşmayı hedeflediğimiz bu proje kapsamında bebeklerimizin ve annelerimizin ilk dönem ihtiyaçlarını karşılarken hem ailelerimize destek olacak hem de dayanışma kültürümüzü güçlendirmiş olacağız. Bu anlayışla aşevi hizmetine yeni bir bakış açısı kazandırarak çeşitli nedenlerle yemek yapma imkanını kaybetmiş hemşerilerimiz için soğuk yemek desteği uygulamasını başlattık. Halihazırda Meram, Selçuklu, Karatay, Yalıhüyük, Taşkent, Hadim, Bozkır, Akören ve Ahırlı olmak üzere dokuz ilçemizde ikamet eden hemşerilerimize belli aralıklarla hane ziyaretleri yapılarak günlük soğuk yemek paketleri ulaştırılıyor. Bu doğrultuda iki bin yirmi beş yılı içerisinde on bin adet soğuk gıda kolisini ihtiyaç sahibi hemşerilerimize ulaştırdık. Söz konusu hizmet modelinin kapsamını iki bin yirmi altı yılı içerisinde otuz bir ilçemizin tamamında uygulanacak şekilde planlamaktayız. İl müftülüğümüze bağlı Kur'an kursları ile Milli Eğitim'e bağlı proje okullarında hafızlık eğitimi yapan ortaokul ve lise öğrencilerimize aylık iki bin lira eğitim desteğini başlatıyoruz. İnşallah bu önemli desteğimizle önümüzdeki ay bu proje hayata geçmiş olacak. Vatanı görevini yerine getirmeye hazırlanan evlatlarımızı da elbette asla unutmuyoruz. Sosyal belediyecilik anlayışımızın bir gereği olarak askere gidecek gençlerimizin bu mukaddes göreve gönül rahatlığıyla gidebilmelerini sağlamanın sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Bu kapsamda Konya il sınırları içerisinde ikamet eden gençlerimize zorunlu askerlik süreleri boyunca aylık bin lira olmak üzere toplamda altı bin lira destek sağlamış olacağız. Destek ödemeleri gençlerimizin kendi İ B A N hesaplarına doğrudan aktarılacak. Konya genelinde düzenleyeceğimiz Umre Ödüllü Siyer Bilgi Yarışması ile beş ile on ikinci sınıf aralığındaki öğrencilerimize yönelik iki aşamalı ve dört kategoriden oluşan geniş kapsamlı bir organizasyonu daha hayata geçiriyoruz. Yarışma sonunda başarı dilimine giren yüz öğrencimize ve anne babalarına Umre ziyareti hediye edeceğiz. Böylece toplamda öğrencilerimize ve anne babalarıyla birlikte üç yüz kişiyi Umre'ye göndermiş olacağız. Şehrimize değer katacak Vefa Timi projemizi hayata geçirmeyi planlıyoruz. Vefa Timi özellikle yaşlı, engelli ve sosyal destek ihtiyacı bulan vatandaşlarımıza yönelik düzenli ziyaret ve yerinde destek anlayışıyla gerçekleştireceğimiz bir sosyal hizmet modelidir. Bu yapıyla kimseyi yalnız bırakmayan, ihtiyaçları yerinde tespit eden ve insani teması merkeze alan güçlü bir dayanışma ağı oluşturmayı hedefliyoruz.
iki bin yirmi altı yılında hayata geçirmeyi planladığımız bir diğer eğitim ve farkındalık çalışmamız ise toplumun farklı kesimlerine yönelik destekleyici programlar sunabilmektir. Bu kapsamda ailedeki tüm bireyleri kapsayan çeşitli eğitimleri hemşerilerimizle buluşturmayı planlıyoruz. Bu eğitimlerle ailelerimizin mutluluğuna katkı sağlamayı, ailelerimize ulaşmayı hedefliyoruz. Önümüzdeki dönemde dezavantajlı vatandaşlarımıza yönelik çalışmalarımızı daha da güçlendirmeyi arzu ediyoruz. Yaptığımız tüm bu çalışmaların her biri Konya modeli belediyecilik anlayışımızın sosyal sorumluluk duygusunu güçlendiren ve genele yaymamızı sağlayan kıymetli projelerdir. Şunu bir kez daha ifade etmek isterim ki Konya Büyükşehir Belediyesi olarak sorumluluğumuzu yalnızca şehrimizle sınırlı tutmuyoruz. Deprem bölgelerinden Gazze'ye kadar insanlığın yara aldığı her yerde ve her zor durumda kalanın, kalınan her noktada Konyalı hemşerilerimizin desteğiyle dayanışmanın en güçlü tarafı olmaya bundan sonra da devam edeceğiz. Tüm bu projeleri hayata geçirirken asıl amacımız toplumumuzun en temel yapı taşı olan aile kurumunu güçlendirmek ve geleceğe sağlam bir miras bırakabilmektir. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi aile cemiyetin en önemli rüknüdür. Ailenin sağlamlığı millet ve insanlığın daha sağlamlığı demektir. Bizler bu şuurla çalışmaya, attığımız her adımı, gerçekleştirdiğimiz her projeyi bu şiarla yürütmeye devam edeceğiz. Aslında yapmaya çalıştığımız şey şu: Konya'da yaşayan herkesin, ihtiyacı olan herkesin bir destek şemsiyesi altında olmasını sağlamak. Bu aslında hepimizin vebali. Biz de bu sorumluluğu Konyalılar adına yürütüyoruz ve Konyalıların verdiği destekle yürütüyoruz. İnşallah bu sosyal yardımlarımız özellikle aile yapısının güçlenmesine, nüfus artış hızımızın tekrar eski seviyelerine gelmesine ve insanlarımızın huzur ve refah içinde yaşamasına vesile olacak. Konya herhalde bunu yapma sorumluluğu en yüksek olan şehirdir. Çünkü biz hassasiyetleri devam eden, özellikle aile ilişkilerinin hala devam ettiği ender şehirlerden birisiyiz. İnşallah bunu güçlendirmek için hep birlikte bundan sonra da gayret etmeye devam edeceğiz. Aileyi esas alan hizmetler başta olmak üzere tüm projelerimizde bizlere destek veren ve her zaman ilham kaynağımız olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, ayrıca kıymetli hemşerimiz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'a, ilgili kurum ve kuruluşlara ve tüm hemşerilerimize tekrar şükranlarımı sunuyorum. Konya'mızın huzuru ve refahı, gençlerimizin ise her alanda daha güçlü yarınlara hazırlanması için aynı kararlılık ve azimle çalışmaya devam edeceğiz.